Bakın arkadaşlar, ileride kaza olmuş. Kimse sol şeritten atlayıp geçmiyor. Bakın, aynadan gördüğünüz gibi. Yani kimse sol şeritten iki şeridin kapandığını belli eden işareti görünce direkt herkes sağ şeride geçmeye çalışıyor. Burası Hollanda. Bakın, bilmem kaç kilometre daha ileride kaza nerede olduğu belli değil ama bu işaretleri görenler direkt sağ şeride geçiyor. Ve böyle çok büyük bir acil durumu olmayan kişi de soldan geçmiyor.